Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bir süredir senaryo okuyan okun oyuncu Kerem Bürsin önceki günü Etiler'de de yapımcı Burak Sağyaşar ile bir araya geldi. Yeni proje için bir görüşme gerçekleştirdiğini belirterek detay vermekten kaçınan Bürsin, henüz netleşen bir proje yok ama güzel işler üzerine konuşuyoruz söyledi güzel oyuncumuz. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya bir seyahat gerçekleştiren ve yoğun ilgiye karşılaşan Bürsin, bu kadar ilgiyi beklemiyordum. Bir sürü oyuncumuz Avrupa'da da Türkiye'yi temsil ediyor ve seviliyor. Bu harika bir duygu ifadelerini kullandı güzel oyuncumuz. Sosyal medya Can Yaman ile kısa e, kıyaslanması hatırlatılan oyuncu, ben rekabet halinde değilim. Olayı rek- rekabet olarak görmek e, yanlış. Hepimiz farklı ülkelerde Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyoruz söyledi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.